Malumunuz dünyada teknolojik gelişmeler çok ön planda ve dijital teknolojiler yaygınlaştı. Hayatımızın her alanında dijital teknolojiler var ve siber güvenlik tehditleri de bununla beraber geldi. Siber güvenlik tehditleri sadece savunma sanayi, kritik sistemler ya da kamu ile ilgili değil arkadaşlar. Şirketlerde çok sayıda biliyorsunuz teknolojik cihazlar var. Ve bu teknolojik cihazlar büyük ölçüde dijital teknolojileri kullanıyorlar ve bunlara uzaktan erişimle bunların durdurulması, faaliyetlerinin etkisizleştirilmesi mümkün. Dolayısıyla siber güvenlik alanında çalışacak genç arkadaşlarımız için aslında kocaman bir dünya var. Ve teknolojik değişimin, teknolojik devrimin en önemli unsuru da nitelikli insan kaynağı. Dolayısıyla burada üniversitelerde yetişen gençlerin, öğrencilerimizin, hocalarımızın emeklerinin, çalışmalarının çok büyük önemi var. Sanayide katma değerli üretimin de esas anahtarı aslında teknoloji. Teknolojide ne kadar ilerlerseniz, bu teknolojiyi sanayiye uyguladığınızda yaptığınız ürünlerin katma değeri, yani maliyet üstüne koyacağınız para artıyor. Herkesin yaptığını yaparsanız fiyat rekabetiyle kaybedersiniz. Ama herkesin yaptığından farklı bir şey yaparsanız o zaman sattığınız ürünü daha iyi fiyata satabilirsiniz. Sanayideki neredeyse bütün dijital makinelerde böyle bir risk var ve sanayicimiz yavaş yavaş bunun farkına varmaya başladı. Hele de dünyayla rekabet etmeye başlayınca, daha iyi makineler gelince bunların siber güvenlik konuları daha önemli hale gelmeye başladı. Yarın öbür gün inşallah bunların elektronik sistemlerini, dijital arayüzlerini sizler yapacaksınız. Sizler daha iyilerini geliştireceksiniz ve bu makine dünyasında da artık makineleri alan ve üretim yapandan daha çok daha fazla makine üreten, daha dijital makine üreten bir ülke haline geleceğiz inşallah.
Siber güvenlik artık çok önemli bir konu olmaktan çıktı, bir ihtiyaç. Bu anlamda baktığım zaman her geçen gün daha hayati olmaya devam ediyor ve şu anda burada yapmış olduğumuz toplantılar sayesinde de biz bunun önemini almaya başladık diyebiliriz. Güvenliğin kalbi sadece bugün değil, yaz boyunca, yıl sonuna kadar Zonguldak'ta açacak. Çünkü neden? Teknofest heyecanını biz Dijital Dönüşüm Ofisi olarak Zonguldak'a getiriyoruz.
Biliyorsunuz bu sene Teknofest'i Karadeniz'de yapıyoruz. Samsun'da merkezi ama biz Hack Karadeniz yarışmasını ismine uygun olarak Zonguldak'ta yapacağız. Ve buradaki Bakka ile beraber çok güzel bir aktivite gerçekleştireceğiz. Ve siber güvenliğin kalbi bu sene Türkiye'de Zonguldak'ta olacak inşallah. Değerli misafirler, dijital dönüşümle birlikte hayatımıza giren teknolojik ürünlerin sayısı her gün artıyor. Hepimizin şu anda kullandığı birçok teknolojik alet var. Giderek her şey bağlantı hale geliyor. Ve bu bağlantı sayesinde de hepimiz birer veri üreten fabrika haline geliyoruz. Sanayi Bakanı söyledi, esasında artık insanlar da birer fabrika. Çünkü onların da ürettiği en önemli şey veri. Bu büyük veri, yapay zeka, nesnelerin interneti, bulut ortamlar, blok zinciri, dijital ikiz, kuantum sistemler, metaverse. Artık bu yenilikçi teknolojiler öncelikle bizim düşünme yapımızı, sonra davranış şekillerimizi ve en son olarak da iş yapış şekillerimizi tamamen değiştirdi. Bu değişimin güvenlik bakış açısına da önemli etkileri var. Dijitalleşme bir yandan hayat kalitemizi arttırdığı gibi bizi siber saldırılara karşı bir mağdur durumuna ve tehditlere karşı mağdur durumuna da getirebiliyor. Siber saldırıların seyrine baktığım zaman daha eskilerde daha az ve genellikle de kişisel olarak yapılan siber saldırılar günümüzde artık devletler seviyesinde daha otomatize, karmaşık, yıkıcı ve en önemlisi de hedef odaklı olmaya başladı. Artık saldırganların motivasyonu da çok değişti. Artık çıkar sağlamaya ve zarar vermeye doğru gidiyor. Eskiden biraz da itibardı. Yani ben şurayı hackledim, şurayı şu sistemi ele geçirdim ama artık zarar vermeye doğru gidiyor. Gelecekte ise büyük ihtimal geçmişte karşılaştığımız siber saldırının bizleri onlara bize masum dedirtecek kadar büyük siber saldırılarla karşılaşacağız. Yapay zeka özellikle yenilikçi teknolojilerden birisi. Hackleme konusunda ne tür bir yıkıcı etkisi olacağını henüz daha bilmiyoruz. Hani derler ya, milyon dolarlık soru. Eğer bir yapay zeka sistemi hacklemeye başlarsa acaba nasıl bir etki yaratacak? Yeni nesil teknolojilerle birlikte artık bu siber saldırıların da daha akıllı hale geldiğini görüyoruz. Geleceğin teknolojilerini güvenlik bakış açısını kökten değiştirecek ve yapay zekanın bu alana girmesiyle birlikte artık sistemler daha büyük sorunlar yaşayacak. Yani bir robot, otonom sistem hacker olmaya karar verirse sizce siyah şapkayı mı takacak yoksa iyi bir insan olmaya karar verip beyaz şapkayı mı takacak? Evet, mevcut saldırı yöntemleri daha akıllı ve kusursuz hale geleceği kesin. Çünkü artık otomatize edilmiş olacak. Peki iyi bir yapay zeka sistemi sistemdeki kurallardaki eksikleri hemen bulabileceğine göre ve bu kara siyah şapkayı taktığı zaman nelerle karşılaşacağımız bizim için önlem almamız gereken önemli sorunlardan bir tanesi.
Sistemlerdeki yeni zafiyetleri aramak artık teknik uzmanlık, günümüzde yaratıcılık ve biraz da zaman gerekiyordu. Ama en önemlisi de içinde insan barındırıyordu. Şimdi artık yapay zekayla siber saldırılar yapılmaya başladığı zaman artık bu insan faktörü ortadan kalkıyor. Çünkü siber saldırı yapan insan da yoruluyordu. Siber saldırı yapan insan da bazen uyuması gerekiyordu. Ama yapay zeka siber saldırı yapmaya başladığı zaman yorulmayacak. 7/24 sistemlere saldırmaya devam edecek. Peki biz buna karşı nasıl önlem alacağız? Peki hep yapılan savunma sistemleri insanların saldıracağını düşünerek yapıldığında insanların saldırması yerine robotların, makinelerin yani yapay zekanın saldırmaya başladığı zaman korumamızı nasıl sağlayacağız? Bunun sorunun cevabı çok açık. Biz de yapay zekalı sistemler geliştireceğiz. Nasıl bize saldırı yapay zeka ile yapılıyorsa biz de savunmayı yapay zeka ile yapacağız. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir sisteminde %100 siber güvenlik ortamı oluşamaz. Bunun farkında olacağız öncelikle. Dünyanın birçok firmasına bakabilirsiniz, uluslararası firmasına bakabilirsiniz ve milyonlarca dolar bütçe ayırmalarına rağmen mutlaka ve mutlaka siber saldırılara maruz kalıyorlar. Ancak siber güvenlikteki yeterli olgunluğa erişmenin en önemli yöntemleri insan, teknoloji, organizasyon yapısı, yasal düzenleme, ulusal ve uluslararası işbirlikleri gibi boyutlardaki her bir bu boyuttaki atılacak önemli adımlarla biz bu saldırıların yıkıcı etkisinden kurtulabiliriz. Tabii bu alanlar birbirine sıkı sıkıya bağlı bir zincir olarak düşünebilirsiniz. Hepimizin de bildiği gibi zincirin halkalarına baktığımız zaman zincirin kuvveti zincirin en zayıf halkasıyla ölçülür. Şimdi bu konuya geldiğimiz zaman bu zincirin en güçlü halkası teknoloji. Organizasyon yapısı da en etkili halkası. Ama unutmamamız gereken önemli bir şey var. Bu zincirin en zayıf halkası insan. İşte bugün de burada bu insanı yetiştirmek ve insanın kalitesini arttırmakla zincirimizi çok daha kuvvetli hale getireceğiz. Sorumuz çok basit. İnsan hacklenebilir mi? Belki bugün insanı hep yorum yapıyoruz ama insanın ne kadar kolay hacklenebileceği konusunda da düşünmemiz gerekiyor. Şu anda düşünürseniz insanların da hepimizin elinde cep telefonları var. Ama bunun dışında artık biyolojik aletleri de vücudumuza takmış durumdayız. Bir kalp pili, bir insülin ilacı. Peki bu aletlerin hepsi bağlantılı, uzaktan erişim olabilen aletler.
Sanayi Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Murat Şeker Beyefendi'ye, Valimiz Sayın Mustafa Tutulmaz Beyefendi plaketlerini aldılar. Sayın Dönmez'i yerine uğurlarken, Sayın Ali Taha Koç Beyefendi etsin. Kalkınma ajanslarımıza, bölgemize, ülkemize Siber Vatan yetkili uğurlamadan önce hemen çekiliş küremizi değerli isimlerin katılımları, teşrifleri, destekleri bizler için çok çok kıymetli. Değerli